Arkadaşlar yayın yapıyoruz şimdi. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. bin elli bir kupayım. Yorumlarda eğer şimdi oy oyundaysanız yorumlarda şeyinizi yazın. Şunu şu V P sahip olduğun ı'da I yazıyor ya. Oradan yazarsanız ben de sizle arkadaş istek atarım. Arkadaş oluruz öyle. Hadi şimdi başlayalım. Aha ben oldum arkadaşlar. Ben bu oldum. Ama yenecek miyim hiç bilmiyorum. Burada hapisiyim. Hapis oldum. Hayır. Ölmemem lazım arkadaşlar. Öl lan sen de. Hadi sen de öldürürsün bak. Ee, özel gücümün şeyi. Adını bilmiyorum. Roket mi atıyor ne? Adamlar bizi yenebilir mi acaba arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Gel canlı sohbette işte. Hadi. Sakın ölmemem, ölmemem lazım yani. Hadi. Şunu öldürmem lazım. Ha, o ha adamınkiymiş lan. Ya yoksa benimki miydi bilmiyorum ama. Ha, adamınkiymiş arkadaşlar. Al gitarcı geldi. Gitarcı. Bak şimdi ölüyorsun. Arkadaşlar şunlardan kaçmam lazım ya. Hadi onları öldürürsün hadi. Ben bir kişi öldürmedin. Öldün. Öleceğim arkadaşlar ya. Hayır hayır hayır. Allah. Of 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 of, of. Öleceğim. Ben. Ah. Bir adam çok güzel. Okey, öleceğim lan. Olsun, saniye de az kaldı. Yeneriz ya. Yener miyiz bilmiyorum ama bence yeneriz. Yendik yendik. Kaçmam lazım. Yani çünkü çok ee, az. Ha zaten saniye az kaldı ya. Yanlarına gideceğim. Öldür beni ya. Öldürmeni istemiyorum. Hadi öldür bakayım. Aynen. Öldürebildiniz ki.
Şimdi görev yapalım arkadaşlar. Ben göreve girmemiş miydim adamlar, nasıl girdim? Hmm, bak hiç görev kalmamış ki. Üç maskadan elmas kapmaca yapacağız. Hadi bakalım. Bu saatte de çekiyoruz ama inşallah izlenir, izleniriz. Hadi hadi. Tamamdır, şunu aldık. Ben mi aldım da bilmiyorum ama şu adam sanki beni alacak gibi, öldürecek gibi yani. Alacak diyorum ama yani beni zaten alamaz ki yani. Böyle. Oyunda diyorum yani. Arkadaşlar şimdi biraz konuşmayacağım. Çünkü internetim gitmeye başlıyor arkadaşlar. Hı, arkadaşlar işte. Ya. İşte tam internet gelmişti. Bu sefer de çok hareketsiz kaldığım için yeniden tekrar deneye bastım. Yeniden oynayacağım şimdi. Lan! Tamamen çıktım. Hayır. Acaba bir tane görev tamamladım mı? Bakayım, tamamlayamamışım. Olsun, boşverin. Ya çok ya. Boşverin. Arkadaşlar burada kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Mavilerin Tablosu kanalına da abone olmayı. Arkadaşlar yeni açtığım arkadaşlar yeni açtığım için kimse izlemiyor. Ha, internet bu sefer gidiyor. İnternet gidiyor arkadaşlar.
Lan. Ya adam neredeymiş? Bir de internet çekmiyor ki arkadaşlar. Hadi. Lan internet ya. Bari tam burada yapma yani. Hadi bakalım. Şunu alacaktım ya. Dur, şu adamı alırım mesela. Dur. Şu adamı alır mıyım acaba? Lan bu beni alacaktı. El Primo. Bak internetim çekmiyor. Bak El Primo internetim çekmiyor. Hadi son bir tane daha. Tamam hadi. Sen kaç. Leon. Leon yazıyor mu? Leon değil gerçekten. Lan Leon'lu. Kaçsana. Leon adlı. Kaç. Bak sen ölürsen hepimiz gideriz. Lan kaç Leon. Bak o kadar batma, öleceksin. Heh, sonunda be. Leon yıldız oyuncu. Çıkışa basalım. Bir tanesini tamamladık arkadaşlar. Bir tane görev. Arkadaşlar. Çevrim içi misiniz hiç? Hiç kimse çevrim içi varsa yorum yazsın arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi başka bir görev, göreve gireceğim de. Ha, zaten bu Jessie de varmış. Jessie'de son bir tane kaldı. Hmm. Son bir tane şey de yapayım. Bak yine internet çekmiyor ya. Bu nasıl bir internet arkadaşlar? Görüyorsunuz işte. Hayır, ölme, ölme, ölme Furkan, ölme. Ölme Furkan, ölme Furkan, ölme. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Lan ne oldu? Lan nereye öldüm ben ya? İnternet çekmiyor ki. Ne zaman öldüm bile bilmiyorum. Acaba öldürdüm mü? Ya ben öldüm işte ya. Öldürdüm de bilmiyorum ki.
Hı, geldi de çekmiyor ki. Adamlar yedi oldu da biz sıfırız ya. Adamlar sekiz oldu. Adamlar kazanacak. Hani internet çekse oynarım düzgün. Hadi ama ya. Bak kazandılar kazandılar. Şunu öldürelim bakalım. Ah tamam. Ya son anda. Ama internet hala çekmiyor. sıfır yedi yüz. Şunu alayım. İnternet tam da geldi. Lan. Bari internet adam olduğu yerde gel. Adam olduğu yerde gel. Ya. Arkadaşlar. Böyle internetim ben. Hadi. Öldüm mü şu an? Bak yine onlar. Ar- Bak arkadaş sen var yapıyor ha. Aferin. Çabuk kaç oradan kaç. Çabuk kaç. Çabuk kaç arkadaş. Bak on bir tanesi hepsi sende. Sen gittin mi? Hepimiz gideriz. Ya bak hala kendini gösteriyor. Senin ne diyorlar insanı ya? Hı, kazandık. Oh be. Tamamladım. Şu görevi de tamamladık. Tamam. Oynayacağım da. İşte bizim de canlı yayınımız. Kaç dakika sürüyor acaba? Hiç çevrimçi var mı? Muhammed çevrimçi misin? Sıfır kişi çevrimçi. Ne var ben böyle şeyler yazdım ben? Bunu boşverin de. Ha, internet çekmiyor. Bakalım. Arkadaşlar bu Derimle kanalına abone olun. Yani siz deseniz siz beni seversiniz. Al. Birisi çevrimçi mi oldu? Çünkü iki beynim var. Acaba neden? Birisi var. Bence. Acaba kim o da?
Çok ha. Kötü arkadaşlarım. Hah, bir kişi çevrimçi oldu. Arkadaşlar bakalım kim çevrimçiymiş. Muhammed sen sen yorum yaz. Buradan sohbete gir. Bakalım kim çevrimçiymiş. Bakalım yorum yazmışlar mı yok. O kimse yazsın ya. Merak ettim. Şu anda bir kullanıcı izliyordur. Acaba kim? Acaba kim? Yazmadı ki. Dur adını yazayım, adını yaz diyeceğim. Hadi. Merak ettim arkadaşlar. Meraktan öleceğim resmen. Acaba kim? Bence Muhammed. Muhammed diye düşünüyorum ama. Hadi neyse. Arkadaşlar. Kimse yorum yazsın. Şimdi arkadaşlar bir kere daha bir el daha Brawl Stars oynayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Son bir kere yapalım arkadaşlar. Bu tamamdır. Saat üç buçuk. Hadi bu sefer internet güzel çekiyor. Şunları kazanalım. Zaten tam da görev bitiyor diyecektim. Öldüm.
Şu şuraya atalım. Hadi yardım et arkadaşlar bana. Öl lan sen de. Öl lan sen de. Lan. Ama hayır. Bakalım şimdi nasıl olacak. Şimdi alıp şu El Primo'yu alayım ben. Alamadım. Lan öldürme lan benimkini. Öldürme lan. El Primo seni de almam lazım. Tabii alabilirsem. Sen de yardım et bana. Seni boşu boşuna almadım yani diyecektim. Tamam. Tamamdır. Kaçın. Bak Shelly sen kaç. Shelly sen kaç. Şu El Primo'yu alacağım ben. Alamadım. Olsun. Benimki adamım oldu da. Ama siz kaç. Bak Shelly kaç. Hah olsun, kazandık. Hala yazmadım mı? Bir yaz kimse. Bakalım. Tamam, bu görev de tamam. Hayır hayır istemiyorum. Ama hayır istemiyordum. Ya boşuna çıkayım arkadaşlar. Hayır, o kullanıcı izliyorsa arkadaşlar adını yazsın lütfen. Merak ettim. Ya ne yapıyorum ben de? Hala izliyor. Ama ne yapıyor? Sadece izliyor mu? Adını yazıyorum hala bekliyor ya. Muhammed sen misin? Muhammed hadi bir, Muhammed sen sen bir yorum yaz. Buradan şey yaz işte. Canlı sohbetten. Bu ne ya? Şöyle arkadaşlar şuna kanala da abone olmayı unutmayın. Mavilerin kralı Muhammed işte yani. altı yüz otuz abonesi var. yüz on dört takipçisi. Ay videoları böyle yeni video. O da daha yeni şey yapmıştı, adını unuttum. Canlı yayın. Muhammed iz, beni izlersen ya da şimdi izliyorsan sen beni engelledin mi? Ben daha yeni seninkini izliyordum ama yorum yazamıyordum. Neden acaba? Beni engelledin mi? Bak.
Bakın arkadaşlar. Mehmet sen görüyorsan engelledim mi acaba? Bak yazamıyor. Yazabiliyordum. Ama şimdi nedense yazamıyorum. Acaba engelledim mi? Engellediler mi beni? Muhammed bak şeydeysen benim şimdi çektiğimdeysen lütfen bir yorum yaz. Çünkü çok merak ettim. Arkadaşlar başka bir de şu kanala abone olun. Hmm. Dizi bilgi. Dizi bilgi. Şu T V'yi silelim. Sadece dizi bilgi. Şu arkadaşlar D B yazıyor. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Artık reklam çıkmaya çıkmaya başladı arkadaşlar. O da bazenleri çıkıyor. Her videosunda mesela çıkmıyor. Çıktı mı? Heh, reklam arkadaşlar. Bakın işte. Çıkıyor da. Hayır ben adamı merak e, e, beni izleyeni merak ettim ya. Acaba yazdım bir şey. Hadi ya. Merak ettim ama. İki dakika lan. Bunu sonra yaparım, boş verin arkadaşlar. Bir sürü dizi bilgi var ama size gösterdim o D B yazan. Ama yaz, niye yazmıyorsun? Hala izle, izliyor musun? Çıkmışsın ama merak ediyordum.
Beğeniden bile çıkmış. Bakalım. Yorum yazmış mı? Yorum yazsaydı gelirdi de. Neyse arkadaşlar. Bitiriyorum burada. Hadi hoşça kalın.